Merhaba, iyi günler. Bugün saat 4'te Kemal Can'la her hafta yaptığımız haftaya bakışın başında Ayasofya'nın cami olarak yeniden ibadete açılması konusunu konuşmaya başladık ve büyük bir ihtimalle olacağını konuşurken arkadaşlar kararın alındığını söylediler. Danıştay da önce karar verdi. Ardından Cumhurbaşkanı Erdoğan da bir Cumhurbaşkanlığı kararıyla Diyanet İşleri Başkanlığı'na devrederek Ayasofya'nın cami olduğunu duyurdu. Arkadaşlarımız şu anda Ayasofya'nın önünde orada gösteriler olduğu söyleniyor. Bu beklenen bir husustu ve e, onu Kemal'le e, o anda haber geldikten sonra biraz daha değerlendirdik. Bugün e, bu karardan önce bu yayını orta yolculuk üzerine yayını yapmayı karar vermiştim, duyurduk ve buradan devam etmeyi düşünüyorum. Ayasofya üzerine zaten Kemal'le konuştuklarımız var. Ama biraz daha düşünüp, biraz çalışıp yarın belki Ayasofya ile ilgili yeni bir yayın yaparım. Ama aslında çok da fazla konuşacak bir şey var mı emin değilim. Çünkü lafı büyük ölçüde tükettik bu süre içerisinde. E, tabii batıdan gelecek tepkiler ışığında belki bir takım yeni tartışmalar olur. Her neyse şu anda e, bugün e, size bahsetmek istediğim konu da aslında bir şekilde bu olayla ilgili. Erdoğan niye Ayasofya gibi bir olayı gündeme getiriyor. Çünkü belli bir süreden itibaren Erdoğan artık ideolojik politik anlamda çok ciddi bir şekilde bir tıkanıklık içerisinde ve sürekli bir gerginlik üzerinden, kutuplaşma üzerinden siyaset yapmaya çalışıyor. Bunda kimi zaman başarılı ama büyük ölçüde başarısız oluyor. Özellikle 31 Mart seçimleri bu kutuplaştırma siyasetinin tam anlamıyla bir iflası oldu. Malum beka söylemi üzerinden kuruldu ve kaybedildi. Ayasofya bu anlamda yeni bir kutuplaştırma elemanı olabilirdi, unsuru olabilirdi. Ama şu ana kadar görüldüğü kadarıyla kimse bu topa girmiyor. Kılıçdaroğlu da buna bir itirazların olmadığını söyledi. Yani Ayasofya bugün Numan Kurtulmuş'un dediği gibi içimizdeki Bizanslılara rağmen Cami yapılmış bir şey değil, büyük bir çoğunluğun sesini çıkartmadığı, razı olduğu bir gelişme. Ama şurası da muhakkak ki kimsenin ana gündeminde ya da çok çok az kişinin ana gündeminde Ayasofya'nın cami olması gibi bir husus vardı. Ve Erdoğan'ın burada da bir kere daha gördük, kutuplaşma yaratma denemesi Ayasofya'da da başarısızlıkla sonuçlanmak üzere. Bu orta yolculuk meselesi işte tam bu noktada gündeme geliyor. Bir kutuplaşma olayına dair olup olmama meselesi. Ee, aslında Türkiye'de daha önce yaptığım birçok yayında ki benim favori konularımdan birisi bu kutuplaşma meselesi, izleyenler bilir. Ee, i̇ki tarafta da bu kavgadan memnun olan, kendi iktidarlarını bunun üzerinden yeniden üreten kesimler olduğunu ve kutuplaşmayı bir, dayatma olarak bütün topluma dayattıklarını ama toplumun aslında bundan çok da fazla memnun olmadığını düşünüyorum. Ve 31 Mart seçimlerinde bunun bir açık bir kanıtı olduğunu kanısındayım. Ve ee, burada orta yolculuğu ben daha çok bu kavga ortamında kavgaya bulaşmadan Türkiye'nin sorunlarına odaklanma olarak görüyorum. Orta yolculuk aslında çok sevilen bir Tabir değildir, genellikle aşağılama için kullanılır ve benim hayatımda da orta yolculuk tabiri ilk e, gençlik yıllarımda diyeyim, daha biz e, ortaokul Galatasaray Lisesi'nde okurken solculuk yaptığımız dönemde dünyada bir öncelikle iki kutup vardı, Doğu bloku ve e, Batı diyelim bir tarafta NATO, bir tarafta Varşova Paktı. Bunun arasında bağlantısızlar diye bir hareket vardı. Onun ötesinde ama daha önemlisi biz solcular için iki uç vardı. Birisi Moskova, birisi Pekin. Yani Sovyetler Birliği ile Çin Halk Cumhuriyeti ve dünyanın her yerinde, Türkiye'de de Sovyetler Birliği yanlısı solcular ve Çin Halk Cumhuriyeti yanlısı solcular vardı. Çin Halk Cumhuriyeti yanlısı solcuların en çarpıcısı Doğu Perin çekti tabii ama başkaları da vardı. Sovyetler Birliği yanlılarının da en çarpıcısı yasa dışı olan Türkiye Komünist Partisi'ydi. Ve onun dışında kalan benim gibi özellikle dev genç geleneğinden gelen insanlara da her iki taraf orta yolcu diyerek bir tür aşağılardı. Yani bu iki merkezden herhangi birisine dahil olmayanlar. Ama zamanla görüldü ki, tabii ki Türkiye solunun 70'li yıllarının değerlendirmesi ayrı bir konu ama hala çok eminim ki o e, ortamda e, bir solcu olarak Moskova ya da Pekin'in çizgisine biat etmemek her zaman için en doğru olandı. Ama orta yolculuk genellikle pasifizm olarak ve oportunizm olarak görülür. Bir anlamda korkaklık gibi tarif edilmeye çalışılır. Bu ne derece doğru? Bazı durumlarda doğru olabilir ama Türkiye gibi ülkelerde demokrasinin iyi kötü olduğu ya da olma iddiasının olduğu yerlerde siyasi mücadele içerisinde kutuplarda olmak zorunda mıdır insanlar? İlla kendinden olmayanı dışlamak ve ona savaş açmak zorunda mıdır? Bunun dışında hem kendi siyasi duruşu olup ama aynı zamanda da karşı tarafı dinlemek, karşı tarafa da belli bir anlamda saygı duymak ve onlarla müzakere etmeye çalışmak, belli noktalarda, ortak noktalarda buluşmaya çalışmak kötü bir şey midir? Açıkçası bence değildir. Orta yolculuk tam böyle olmayabilir. Benim orta yolculuk tabirini kullanmam marum. Salı günü Salı akşamı Ali Babacan'la yaptığımız söyleşinin ardından bunu tekrar kullanmaya başladım. Ve bana göre Ali Babacan orada tam orta yolcu bir çizgi izledi. Birçok netameli konuda, içki meselesi olsun, LGBTİ meselesi olsun, 17-25 Aralık meselesi, 15 Temmuz meselesi gibi konularda Ali Babacan her iki ucu da rahatsız edecek. Sözler söyledi. Yani ne dedi mesela? İçki meselesinde, içki vergilerinin aşırı olduğunu, dünyanın hiçbir yerinde, batı ülkelerinde bunun olmadığını söyledi. Aldı başını gitti dedi. Bir takım İşki karşıtı, diyelim ki iktidar yanlısı aslında onlar. Dertleri işkiyle değil ama Ali Babacan'la. Ali Babacan'ı Ayyaş'ları desteklemekle suçladılar. Öyle Ayyaş lafı kendilerinin. Öte yandan bir takım insanlar da Ali Babacan'ın kendi oylarını çalmak için takiye yaptığını, yani CHP oylarını özellikle almak için böyle bir şeyi söylediğini söylediler. Ya da LGBT meselesinde daha netti bu. Bir taraftan herkesin yaşam tarzına saygılıyız dedi. Öte yandan aile değerlerini savunma konusunda anayasal bir görevi olduğunu hükümetlerin söyledi. Bir taraf LGBT'yi yaşam tarzına saygı gösterme iddiası nedeniyle onu sapkınlara alet olmakla suçlarken, diğer tarafta LGBT'nin yanına aile değerlerini katarak aslında ne kadar da, ee, çok da e, nasıl söyleyeyim e, özgürlükçü olmadığını söylemeye çalıştı. Ama bence burada Ali Babacan'ın yaptığı şu anda Türkiye ortalamasının e, tavırlarına, yaklaşımlarına çok denk gelen bir şey. Türkiye'de de insanlar sağcı olsun, solcu olsun, değişik ideolojilerden olsun ama büyük ölçüde bu kutuplaşmanın, bu kavganın her şeyi ak ve kara gibi bakmanın çok fazla taraftarı değiller bana göre. Tabii ki şöyle bir husus var. Ak ve karacılar çok gürültü çıkartıyorlar. Sesleri çok çıkıyor. Çünkü onlar çok kesin inançlılar. Doğruları ve yanlışları var ve dolayısıyla kendi çizdikleri doğrunun içerisinde yer almayan her şeyi yanlış olarak anında infaz edebiliyorlar, linç edebiliyorlar. Sesleri daha güç çıkıyor. Çünkü söyleyecekleri şey çok daha net sloganları var. Ama ortadaki insanların, daha griye meyleden insanların ya da kendi doğrusu olsa bile kendisi gibi düşünmeyeni tam anlamıyla yanlış olarak görüp dışlama ve düşmanlaştırmayı istemeyenlerin sesi çok fazla çıkmıyor. Çünkü sloganları yok, güçleri yok ve o iki uçtaki insanların gürültücü tutumlarından açıkçası ürküyorlar. Dolayısıyla burada bence Ali Babacan burada bence kendince doğru bir şey yapıyor. Kendince doğru bir şey yapıyor derken şunu söylemeye çalışıyorum. Ben bir gazeteciyim. Gazeteci olarak bir olayı anlamaya ve anladığım ölçüde de izleyicilere, okuyuculara aktarmaya çalışıyorum. Ben bir olayı, bir gazeteci olarak Ali Babacan kendince doğru bir şey yapıyor derken, Ali Babacan'ın yaptığına Ruşen Çakır olarak inanıyor ve onunla aynı düşünüyorum gibi bir şey söz konusu değil. Bazı durumlarda olabilir, bazı durumlarda olmayabilir. Ama bence kendini merkezde tanımlama iddiasındaki bir siyasetçi olarak hiç de fena bir yerde değil. Bazı arkadaşlarla tartıştım, özellikle... Gelecek Partisi'ne yakın bazı arkadaşlar Ali Babacan'ın bu netameli konulardaki söylediklerinin onun işini zorlaştıracağını düşünüyorlar. Özellikle AKP'den gelebilecek desteğin önlük kesebileceğini düşünüyorlar. Ben aynı kanıda değilim. Tam tersine AKP'den Erdoğan'dan kopma noktasında olan insanlar zaten bu tür sert çıkışlardan iyice bunalmış, kutuplaşmadan iyice bunalmış sakin bir şekilde hayatlarının ekonomik koşullarının garantide olduğu bir ortamda hayatlarını yaşamak, yaşam tarzlarını hayata geçirmek yani dindarsa dinini yaşamak vesaire. Bunu istiyorlar. Yoksa kavgacı olma noktasındakiler zaten büyük ölçüde Erdoğan'dan kolay kolay kopacak kişiler değiller. Benzer bir orta yolculuğu uzun bir süredir bence Kemal Kılıçdaroğlu deniyor Hı. ve büyük ölçüde de başarılı oluyor. Ama Kemal Kılıçdaroğlu bunu deneyip de başarılı olduğu mesela 31 Mart bunun örneklerinden birisidir. Başarılı olduğu ölçüde de kendi partisi içerisindeki ya da partisinin çevresindeki kesimlerin tepkisini çekiyor. Bunu partiyi sağcılaştırmak olarak tanımlamaya tanımlayan çok kişi var. Ben bunu sağcılaştırmak olduğu kanısında değilim. Birincisi zaten CHP solcu bir parti midir? Sorusu önümüzde duruyor. Hani çok net bir solcu bir parti var ve orada tıkanıklık yaşayıp sağcılaşıyor gibi bir e, e, argümanın doğru olduğu kanısında değilim. Başka bir şey yapıyor Kılıçdaroğlu CHP geleneği içerisindeki kendi dışındaki kesimlere seslenme yöntemini değiştiriyor. Onlara yukarıdan bakıcı yaklaşımı büyük ölçüde değiştirmeye çalışıyor. Geçmişte bunu bir dönem Bülent Ecevit denemişti ama e, belli bir yere kadar başarılı olup belli bir aşamadan sonra çok da başarılı olamamıştı. Kılıçdaroğlu onu bir başka yoldan deniyor ve aslında bu adalet yürüyüşünden bir başlayan referandum sürecinde de olan 31 Mart'ta da kendini gösteren bir şeydi ve orada e, kabaca tabii ki bu tanıma katılmayanlar olabilir ama kabaca benim kafamda kurguladığım şekildeki orta yolculuğa denk gelen bir şey yapıyor. Bu yapmaması halinde CHP hep kendi belli bir sınırı içerisinde kalan bir parti olacak ve en fazla ana muhalefet partisi olarak kalacak bence. Ama birçok insan açık bir şekilde bu haliyle CHP'yi bu haliyle beğeniyor, bu haliyle korumak istiyor oranı ne olursa olsun. Çünkü o alanın içerisinde CHP de iktidarlar garanti bir takım klikler üzerinden, izipler hani üzerinden, bir takım yerel yönetimlerdeki imkanları paylaşma anlamında e, bu haliyle razılar. Ama Kılıçdaroğlu'nun yapmaya çalıştığı iktidara aday ya da iktidar ortaklığına aday, daha çok onu yapıyor ki bu çok gerçekçi olduğu kanısındayım. Ne yapıyor? CHP'nin tek başına iktidara gelemeyeceğini görüyor. Onun için Erdoğan'ın yarattığı ittifak zemini üzerinde ittifaklar geliştirmeye çalışıyor ve geliştiriyor. İlkinde çok başarılı olamadı ama 31 Mart'ta bayağı bir başarı kaydetti. Referandumda da aslında büyük ölçüde başarılı olmuştu böyle bir yaklaşımla ve bunu yaparken de tabi diline çok dikkat ediyor. Özellikle potansiyel müttefiklerini rahatsız edecek bir üslup konuş, kullanmamaya çalışıyor. Bunun adı opportunizm midir? Sanmıyorum. Bunun adı realizmdir. Bunun adı Türkiye gerçekleri üzerinden siyaset yapmadır. Öteki türlü olduğu zaman büyük ölçüde CHP sert çıkışlar yapan hatırlanacaktır daha önceki dönemlerde hatta Kılıçdaroğlu'nun ilk dönemleri de büyük ölçüde böyleydi. Sert çıkışlar yapan, hep kendi tabanına hitap eden, onun dışında açılım imkanı olmayan, yanına insanların birilerinin yanına gidemediği gibi yanına da insanların gelmesini çok mümkün kılmayan bir söyleme sahipti. Şimdi ama CHP katılım olmasa da ya da oy verme olmasa da Pekala Türkiye sağı içerisinde belli kesimlerde Pekala birlikte çalışılabilecek, birlikte iş yapılabilecek, ittifak kurulabilecek bir parti olarak görülebiliyor ki bunu bile başarabilmek başlı başına önemli bir olay. Sonuçta Türkiye'nin önünde şöyle bir seçenek var. Sert bir şekilde gitmek, kavga etmek, rövanşist olmak, ileriye değil geriye bakmak daha çok. Bu noktada Selahattin Demirtaş'ın en son cezaevinden yaptığı açıklamaların çok önemli olduğunu düşünüyorum. Demirtaş orada artık muhalefetin ileriye bakması gerektiğini söyledi. Bir e, burada bence daha çok AKP'den kopan ve kopmaya hazır olan kesimlerle kurulan ya da kurulabilecek ilişkileri de. E, gözetiyor bence. Yani e, geçmişle <laughs> hesaplaşma dayatması yerine ortak bir geleceği nasıl inşa edebilir muhalefet unsurları diye bir önerme dile getiriyor ki bu aslında Selahattin Demirtaş'a çok yakışan, onun daha önceki da, çıkışlarıyla da çok örtüşen bir perspektif. Bakalım HDP bunu ne derece benimseyip hayata geçirebilecek. Tabi HDP'nin benimseyip hayata geçirebilmesi tek başına yeterli değil. Diğer muhalefet unsurları HDP ile beraber ne derece hareket edecekler? Bu noktada orta yolculuk, serin kanlı bir şekilde hareket etmek, çok ön kabullerle, rezervlerle hareket etmeme noktasında muhalefetin en büyük sorunu bence, en büyük sorunlarından birisi ya da HDP ile kurduğu ya da kuramadığı ilişki meselesi. Hala orada çok ciddi rezervleri var. Muhalefet partilerinin bir kısımlarının ya da muhalefetteki öne çıkan aktörlerin bir kısımlarının böyle bir sorunu var. Bu belki e, belki değil bir şekilde aşılmak durumunda ve bu noktada da işte kavga yerine diyalog hesap sorma, hesap verme yerine birlikte Türkiye'yi nasıl ileriye götürebilir rizin tartışıldığı sakin, diyaloğa dayalı, müzakereye dayalı bir zemini oluşturabilmek. E, muhalefet bunu yapabilir mi? E, yapması için aslında çok elverişli bir zemin var. Sürekli kavgayla, sürekli kutuplaştırmayla e, iktidarını korumaya çalışan aktörler var. Erdoğan, Bahçeli ve diğerleri bunlar. Öte yandan sakin bir şekilde kavgaya girmeden birlikte Türkiye'yi nasıl ilerletebileceğini düşünebilecek bir potansiyel var. Şu ana kadar AKP'den kopan Deva ve Gelecek partileri farklı farklı böyle bir noktaya gelebileceklerini gösterdiler. Ee, özellikle Deva Partisi'nin bu anlamda çok öne çıktığı kanısındayım. Geleceğin önünde e, bir takım kişisel meseleler var. Kişiselden kastım İstanbul Şehir Üniversitesi olayında bu oldu. Daha sonra bugün Selim Temurci'nin parti sözcüsü hakkında Pelikan konusunda açılan soruşturma nedeniyle bir şey oldu. İktidar sanki Gelecek Partisi'ni kavgaya çekmek istiyor gibi bir hava var. Bu ne derece akıllıca bir tutum olur iktidar için bilemiyorum. Ama Gelecek Partisi'nin daha yolun başındayken enerjisini buraya yöneltmesi, kendi örgütlenmesini ve geniş kesimlere, daha geniş kesimlere ulaşmasını engelleyebilir, en azından geciktirebilir. Sonuç olarak orta yolculuk ilk başta şey görünebilir, Hani böyle itici, e, sanki bir korkaklık, ürkeklik gibi görülebilir ama şu haliyle, Türkiye'nin şu haliyle değişik siyasi aktörler, e, özellikle merkezde bir araya gelme iddiasına sahip olan aktörler pekala böyle bir yöntemle güçlerini birleştirerek birlikte yol alabilirler. Kimse, herkes böyle olmak zorunda değil, herkes... Değişik konumlarını, pozisyonlarını korumak isteyebilirler. Ama kendi konumları nedeniyle, kendi doğruları nedeniyle ortalarda bir yerlerde yeni bir şey inşa etmeye çalışanlara çok e, yapılan saldırıların vesaire, saldırı, e, küçümseme gibi olayların çok anlamlı olmadığı kanısındayım. Evet, söyleyeceklerim bu kadar. İyi günler.